Elimizdeki bütün bayat ekmekleri ufaladık. Şimdi suyla ıslatacağız bunları. Yaklaşık bir bardak su. Tabii biz alabildiğine kadar su. Yani ıslanana kadar su ilave edeceğiz. Biraz daha su ekliyorum. Yoğurmaya başlıyorum. Güzelce yoğuruyorum. Bizim ekmek miktarımıza koyduğumuz su yeterli oldu. Bu şekilde hazırladık. Hamurumuz hazır. Şimdi diğer malzemeleri ekleyeceğim. Bir kase içerisine 2 yumurta kırıyoruz. Yumurtalarımızın içerisine baharatlarını ve çok az miktar tuz ekliyoruz. Hepsini çırpacağız. Yumurtamızı baharatlarla çırptık. Şimdi hamurumuzun içerisine alacağız. Üzerine bir miktar rendelediğimiz kaşarları koyacağız. Biraz kalıp peynir parçalıyoruz ezerek. Şimdi bunların hepsini yoğuruyorum. Tüm malzemeler iç içe geçene kadar yoğuruyorum.
Ben bunu fırında tost makinesinde pişireceğim. Yağlı kağıt yardımıyla. İsteyenler fırında ya da yanmaz yapışmaz tavada da pişirebilir. Bütün malzemeyi harmanladık. Bunu yağlı kağıt üzerine yayacağım tost makinesine. Şöyle yağlı kağıdı sardım. Üzerine hafif yağ ekliyorum. Şimdi hamurumuzu yayacağım. Hamuru yayıyorum. Bütün hamuru yaydım ve şöyle çatal yardımıyla aralarına delikler oluşturdum. Şimdi pişireceğim. Şu an pişmeye başladı. Üzerine doğramış olduğum sebzeleri ekleyeceğim. Biberlerimi ekledim. Domateslerimi ekliyorum. Domateslerimi eklemeye devam ediyorum. Domateslerimi ekledim. Şimdi üzerine zeytinleri ekliyorum. Şimdi biraz daha pişireceğim. Daha sonrasında kaşarını ilave edeceğim. Sebzelerimiz bir miktar pişti. Üzerine yeşil biberini eklemiştim ben ekstra. Bunlarla bir miktar piştiğinde yemeğe hazır hale gelmiş olacak. Evet, şu anda bayat ekmeğimiz pişti. Bu şekilde değerlendirmiş olduk.